Evet, şimdi yeni bir videoyla karşınızdayız. Şimdi de gömdüğümüz bronzları arayalım. Bakalım. Bronz değerimiz 11.3. Cihazımızı 11.3'e getiriyoruz. Şöyle. 11.3 kHz. Şimdi de bronz arayalım. Cihazımızdan 2 metre ayrıldık. Çubuk göğüs hizamızda. Devam ediyoruz alanda yürümeye. Normal yürüyüş hızımızla. Evet, çubuğumuz şu anda sinyali yakaladı. Bize diyor ki aradığınız bronz malzemesi sizin sağ tarafınızda ileride. Çıkıyoruz sinyal çizgimizin üzerine, devam ediyoruz. Çubuğumuz. Devam ediyoruz. Çubuğumuz şu anda ilk tepkisini verdi. Aradığınız malzemeye geçtiniz diyor. Fakat tam noktasını bilmiyoruz. Buraya takriben bir işaret koyuyoruz. Şimdi alanımızı daraltacağız. Devam ediyoruz. Yine geçtik. Şimdi aradığımız malzeme bu hizada fakat noktasını bilmiyoruz. Sağında da olabilir, solunda da olabilir ama gerisinde olamaz. İlerisinde de olamaz. Bu tarafta olabilir mi? Önce bu tarafa bakalım bir. Devam ediyoruz böyle. Şu anda cihazımız hiçbir şekilde bize tepki vermiyor. Tekrar gidiyoruz bulduğumuz noktalara. Şu kiremit parçasının olduğu yerde. Devam ediyoruz. Evet, şu anda ilk tepkimesini verdi çubuğumuz. Neresi? Buraya bir işaret koyuyoruz. Buradan geri dönüyoruz. Şimdi sağlamasını yapacağız. Aynen, tekrar geri döndü. Şimdi aralığımızı iyice daralttık. Yani şu iki tuğla arası kadar daralttık. Yaklaşık bir 60-70 santim. Şimdi paralel olarak gittik. Şimdi artı yapacağız. Son noktamızı koyabilmek açısından. Devam ediyoruz. Geçtiğimiz anda dönüyor zaten çubuk. Çok güzel tepki veriyor. Buraya da işaret koyduk. Devam ediyorum. Evet. Buraya da işaret koydum. Aramış olduğumuz bronz malzemesi de burada. Teşekkür ediyorum.